Evet, İstanbul'a geldik. Gezeceğiz şimdi. Çıkıyoruz. Bak sadece bu alanı da yapıyoruz. Şu iki yeri de. Muhteşem değil mi? Evet, bugün İstanbul'u geziyoruz. Definle. Evet, burası ne kilisesi var tanıtım. Mumlar erimiş.
Eşhedü en la ilahe illallah.
<laughs> Günahları çıkardık. <laughs> Kiliseden çıkıyoruz. <laughs> Tamam. Zeynep atla. <laughs> İşte bu. <laughs> Hep bu aksiyonu yaşamak istemiyorum. <laughs> Bir action denedi Zeynep hemen.
Herkes şok oldu bir an.
Atla. <laughs> Atla Zeynep dedim, hemen atla. <laughs> Atla.
Aşağı in dedi.
Öyle mi dedi? <laughs> Al. Bunlar kaçak yolcu. <laughs> Taksim sokaklarında yürüyoruz.
Çok güzel.
<laughs> Bilmem. Evet, buradan ıslak hamburger alacağız. Hmm. Hmm. <laughs> Bunlardan tadım yapıyor Meryem. <laughs> Nasıl? Islak gibi. <laughs> Ne farkı var? Ben anlamadım. Neyle bu? Kaşar? <laughs> Ha, şu içeride kaşar.
Çok güzel ama.
Birazcık ıslak sadece. <laughs> Allah Allah.
Ama çok güzel.
Bakacağım ben de. Dur be, ağzım sulandı. <laughs>
Evet, yiyoruz.
Bir yedi yüz. Yaklaştık. <laughs>
Ne kadar güzel oldu. Ay. Şura ne? Sultanahmet mi oluyor? Süleymaniye. Süleymaniye mi?
Evet, Galata Kulesi'nin manzarası şimdi. Çok güzel ya. Adamların rahatlığa bak. Şimdi Galata Kulesi'nin üstündeyiz. Müze kartıyla çıkılıyor. Ve böyle güzel manzaraya. Burası Galata Kulesi. Ve çok güzel yapmışlar. Tekneler gidiyor bile ya. Evet, Galata Kulesi'nden aşağıya iniyoruz. Evet, bugünü burada kapatıyoruz. Haydi görüşürüz.
Bir arkadaşım var fotoğrafçı.
Şaka yaptım. <laughs>
Gel bücür git bücür diye. Allah'ım ya. Ee, Emre'yi de adı bir doksan sekiz Emre'nin boyu. Sonra hemen da yeraltı şehrine gittik.
Evet, Galata Kulesi'nden indik şimdi. Harika bir yerde. Tavsiye ediyoruz. Şimdi Ortaköy'e gideceğiz. Galata'dan çıktık. Arabaya doğru yürüyoruz. Evet, şimdi de Ortaköy'e geldik. Bir kumpir yeriz.
Gördükçe daha da istedik.
Evet, waffle'ımızı, kumpirimizi de yedik. Bugün de gezimizi bitiriyoruz. Otoparkın da böylesi. Değil mi Zeynep? Evet, şimdi metrobüse bineceğiz. Eminönü'ne gidiyoruz. Kapalı çarşıya geldik. Evet, şimdi Ayasofya Camii'ne giriyoruz. İki rekat namaz kılacağız. Seferiyiz.
Güzel duruyor ha.
Muhteşem be.
Vay be. Ne ora?
Burada, daha önce burada şey kiliseyken vaftiz töreni yapılmış.
En güzel miras, en güzel verese
Ha.
Orayı ibadete dahil et.
cennetlere varis olmak kıymetli kardeşim. Yoksa birkaç dönüm tarla, birkaç gözlerimiz ona
Çok güzel.
Ya aşırı güzel işte.
uygun yaratılmamış. Melekleri göremeyiz, şeytanı göremeyiz, cinleri göremeyiz.
Önceden bu büyük kapıdan şeyler giriyormuş, imparator giriyormuş. Bir yanındaki o kapı var ya büyük.
Hı hı.
Oradan da papa giriyormuş. Daha yanındaki kapıdan da Hristiyanlar giriyormuş. Ee, o büyük kapının özelliği de söylenti yani bu. Nuh'un gemisinin parçasından yapıldığı söyleniyormuş.
Hı. Evet, demin Ayasofya'dan çıktık. Şimdi bugün pazartesi, eğer şey Topkapı Sarayı açıksa orayı gezeceğiz. Şansımıza açıkmış.
Fatma dua etmiş, belli oldu.
Ablamız da o. <laughs> Şimdi İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne gireceğiz. Dur dur.
Evet, biraz önce geçemedik çünkü fotoğrafım yoktu.
Şey.
Onu da buradan bastırdık.
Şimdi
Girdik.
Arkeoloji Müzesi'ni geziyoruz. Biraz sonra da Topkapı'ya gideceğiz inşallah. Müze kartı çok güzel kolaylık.
Evet, çok güzel.
Bedavaya giriyorsun. Biz bunu ben iki otuz lira mesela almıştık.
Benim de altmış liraydı.
Meryem tam olaraktan da altmış liraya almıştı. Bir sene geçerliliği var. Şimdi bedavaya girdik yani.
Tasvip etmiyoruz ama çok iyi yapıyorlar.
Şunun yaptığına bak, terbiyesiz. Neymiş adın? Adını merak ettim. İmparator Hadrianus. Ha şu adam. Bu ne? Topkapı Sarayı'na giriyoruz. Çok güzel manzaralı saray. Ağaçlar bile güzel be. <laughs> Bile derken pırıl pırıl duruyor. Çok güzel duruyor.
<laughs> Yakalandım. Ferah durmuyor mu? <laughs> Ablamız burada yaşarmış. Tamam.
Benim şey tarih.
Bura neymiş? Evet, manzarası çok güzel. Zaten kendi ev zaten full güzel. Saray full güzel.
Şey, çakıl taşları çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Şurayı bozmuş birisi.
Bahçesi çok güzel.
İçeride çok güzel kılıçlar vardı. Peygamber Efendimizin, Hazreti Ali, bir sürü sahabenin, Halid bin Velid çok güzel.
Herkesin vardı ama çekim yasak olduğu için çekim.
Evet, Cafer bin Tayyam şey, kılıcı o kadar büyüktü ki boyumuz kadardı. En büyük kılıç onunkiydi.
Törensel zırh şeyiymiş.
Baksana onlar işlemeyi bilmiyormuş. Şöyle zincir tel sarmışlar. Nasıl bir taş bu kadar parlayabilir ki değil mi? Uzun yerde şey değil mi?
Gözlük, saat.
Evet, sonunda Topkapı Sarayı'nı bitirebildik. Çok büyük bir yerde. <laughs> Yorulduk. Evet, bu da kiliseymiş. Buraya giriş müze kartıyla olmuyormuş. seksen lira yazıyordu. O yüzden girmedik. Zaten camiye gideceğiz.
Nasıl?
<laughs> Evet. Burası da kahveci. Kokuyu almışsınızdır. <laughs>
Evet, sonra gidiyoruz ve burada videoyu kapatıyoruz. Haydi görüşürüz.